En ufak bir şey, en ufak bir kıvılcım, en abartılı bir sevinç, bazen abartılı bir söz sizi kırabilir. O yüzden genelde seçimlerde kongre divan başkanları sükunet tarif eder. Başkanlara ricacı olurlar ki etraflarda kendi taraftarlarının orantısız sevincini ya da laf atmasının önüne geçmek isterler. O yüzden en ufacık bir şey kıvılcım çıkartabilir. Bunlar tatlı şeyler, bunlar çok sıkıntılı şeyler değil. Daha ağır 2000-2002 kongreleri yaşadı Beşiktaş. 90'lı yıllarda kongrelerde çok sıkıntılıydı. Liderlerin yani Hüseyin Yücel ve Sayın Serdar Adalı'nın ve divan başkanının, kongre divan başkanının ortamı biraz daha sakinleştirmesi lazım. Çünkü
Tabii kongre üyelerinin de şunu asla unutmaması lazım. Bir taraftarın ötesinde onlar da bir camiayı çok daha farklı bir noktada temsil ediyor. Onun için daha sağduyulu, daha sakin, daha bilinçli davranmaları çok önemli. Böyle bir sorumlulukları var çünkü.
Evet. Geçen mali kongrede de oldu. Hatta yaptığımız yayınlarda bu seçimin daha o seçimlere göre çok daha steril ve nazik gittiğini söyledik. Bunlar ben Fatih Doğan'a katılıyorum. Şimdi biraz daha psikoloji sıcak, nabızlar yüksek. Kaybetmek, o heyecanın bir anda hayal kırıklığını yaşamak. Bunlar biraz sinirleri gerebilir ama tabii yorgunluk da var.
Bir de akşam saatlerine geldikçe yorgunluklar artıyor.
Tabii.
O stres, yorgunluklar da etkiliyor biraz insanları.
Evet, bu hallolur. Kendi aralarında hallederler diye düşünüyorum ama söylediğiniz doğru, bir genel kurul meselesi, kongre üyesi ve temsiliyet meselesinin son dönemlerde biraz yıprandığını görüyoruz. Bunun biraz daha değerli toplu hale gelmesi lazım.
bir orada bireysel bir tokattan bahsediliyor. Çünkü WhatsApp'tan da yazıyorlar.
O gerçek mi değil mi onu bir şey yapmadan söylemeyelim abi.
Bilmiyorum, evet. Yani evet, gösterilen kişiyi de tanıyorum ben.
Çok yazanları ben de gördüm ama.
O yüzden ismini de biliyorum. Eğer oysa arada bir fırsat ise sorarız. Yani Sayın Mete Vardar'la kişi arasındaki ismini de bildiğimiz birisi. Oradaki diyalogda nasıl olmuş vesaire falan. Ona da ayrıca bakarız, değerlendiririz diye düşünüyorum.
Sevgili Fırat, sana döneyim. Bu ateşten gömlek meselesi, her şey geliyor, dayanıyor aslında ekonomi ve parada düğümleniyor.
Hı hı.
Özellikle Beşiktaş'ın bu son bir yıllık kayıpları göz önüne alındığında. Şimdi Mayıs ayında yeni bir kongre süreci yaşanacak.
Hı hı.
O döneme kadar da burada seçilecek başkan ve yönetimin bir kredi kazanması için, Mayıs ayına daha güçlü girmesi için de işin altın püf noktalarından biri de saha içinde başarılı sonuçlar alabilmek galiba. Camiayı da biraz daha konsolide edebilmek için.
Ya şimdi para çok önemli. Evet, ekonomi çok önemli. Evet, ekonomi ya kulüplerin ekonomisinin iyi olup olmaması çok her şeyi etkiliyor. Ama şu gerçeği de görüyoruz. Her şey para değil. Ve bu kadar fazla para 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 denmesi şu an Beşiktaş en kötü En sıkıntılı, en problemli yıllarını geçirirken herkes geldi, parayı koydu, buldu. Para bulmamak böyle Beşiktaş bu söylentiden artık çıkmalı. Para bulmak, para bulamıyoruz, para bulunur. Bulunuyor. Beşiktaş gibi kulüplere herkes, bundan daha büyük reklam var mı?
Evet.
Hayatta görmediğimiz, hayatımızda adını duymadığımız adamlar tezahüratlarla falan yöneticiler, bazen futbol AŞ'dekiler, bazen transferden sorumlu yönetici ünlü oluyor ülkede. Bayağı selebriti falan oluyorlar ya, böyle zor sokakta dolaşamıyorlar yani. Bundan sen trilyonların olsun öyle bir reklam yapamazsın, o kadar tanınamazsın. Zaten bu kadar ya bu insanların da bu işe girme sebebi o. İsim isim vermeyeyim şimdi ama başkanları da bak, geçmiş başkanları da bakın. Ya Türkiye'nin en büyük figürlerinden başkan figürlerine gidelim. Aziz Yıldırım, işte Fikret Orman. Hiç başkanı olmasalar kaç kişi tanıyordu? Veya işte Faruk Süren. Ya belli bir camia, belli bir kitle tabii ki tanıyordu ama bütün Türkiye'ye mal olmasının sebepleri bu kulüpler. Buralar çok değerli yerler. Buralara o yüzden para da bulunur. Yönetici de olunur. Evet, birkaç iş var. Tamam. Sosyal medyada çok fazla hırpalıyor. Birkaç iş var. Ama yani asıl problem, ana problem para mı? Bence ana problem para değil. Bence ana problem paranın nasıl, nereye kullanıldığı. Bu para nereye kullanılıyor? Ya sen şimdi 25 milyon euroya maaşlarını da say. 35 milyon euroya iki tane oyuncu aldın. Şimdi bir tanesini satmaya çalışıyorsun. Bir tanesinin değerinin ne olduğu meçhul. Şimdi mesela 35 milyon euro gitti. Yani harcanmış bir para.
Ki şunu söylüyoruz, Mayıs ayına kadar 50 milyon euroya ihtiyaç var.
Evet.
Demek ki paranın miktarını, büyüklüğünü düşün.
O yüzden parayı bulmak önemli ama parayı nereye ve nasıl harcadığın daha önemli.
Evet.
Burada parayı Beşiktaş'ın düzgün harcaması lazım. Bütün kulüpler için geçerli bu arada. Ya Türkiye'nin en zengin adamı Fenerbahçe'nin başında. Oluyor mu şampiyon 6 yıldır? Olmuyor. Yani parayla olsa, hep söylediğim bir şey var, ileri şöyle söylüyorum. Parayla olsa Paris Saint-Germain'in her yıl Şampiyonlar Ligi'ni alması lazım.
Evet.
Ya bir ara Neymar, Messi, Mbappe oynadı. Üçü aynı anda. Şimdi o yüzden de hikaye sadece parayla bakmamak lazım. Hikaye biraz doğru planlama, doğru isimler, doğru bir vizyon, doğru oyuncular, futbol takımını ayağa kaldırmak, hiç hayal falan satmaya gerek yok. Böyle enteresan vaatler vermeye gerek yok. Yok armayı değiştirdik, çimleri suladık, işte ne bileyim çatıya kartal çizdik falan. Bunlar hikaye. Hikaye bunlar. Gerçek olan şey futbol takımı. Beşiktaş futbol takımı iyi ise Beşiktaşlar iyi. Futbol takımı kötüyse istiyorsan dünyanın en iyi app'ini yap, istiyorsan dünyanın en iyi stadın üzerine manzara çiz. Bir şey ifade etmiyor. O yüzden de burada yapılması gereken şey doğru bir planlamayla, doğru para harcamasıyla futbol takımını ayağa kaldırmak. Beşiktaş bunu daha önce yaptı. Rosier'i kim tanıyordu? Beşiktaş şampiyon yapan bir bek oldu. Bek haline geldi. Ghezzal biliyorsun havalimanında bir kişi karşılamadı Ghezzal'ı, Raşit Ghezzal'ı.
Aynen.
O da şampiyonlukta büyük iş. Yani Talisca şimdi Talisca, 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 Fenerbahçe aldı Talisca'yı büyük bir ihtimalle.
10 milyonlar, 20 milyonlar. Beşiktaş 23 yaşındayken kiralık aldı oyuncuyu. O yaşta oyuncu bulmak önemli. Yani her şey tabii ki yıldızlar gerekiyor ama asıl olan şey bence doğru planlama. O yüzden Beşiktaş'ın en büyük sorunu parayı yanlış harcaması.
Evet. Şöyle yapalım. Yeni sandıklar.
Ya orada bir özür diliyorum, bilgi kirliliği var. O gerilimde nabızlar yükselince Mete Vardar kendi oğluna böyle hafif tokat atıyor. Sinan Vardar ismi de Mete Vardar'ın oğlunun adı, babasının adı.
Evet.
O sonra sarılmış, gönlünü almış. Kendi evladı orada hafiften böyle tokat vurmuş. Sanki başka birine vurmuş gibi. Normalde sonra öpmüş vesaire, evladıdır. Sinan'ı da tanırım.
Son gerginlik, o gerginlik başka bir gerginlik.
Evet.
Son gerginliğin onunla ilgisi yok. Son gerginlik Adalı tarafına yakın bir ismin Yücel tarafının orada konu, orada birileri diyaloğa giriyor. Birdenbire o tribünden çok tepki geliyor. Sen isim vermeye gerek yok.
Sanırım Beşiktaş dost. Evet, tamam.
Orada bir tepki oluyor. Yani çok büyük bir şey değil ya. Bunlar olur.
Evet.
Yani ben
Değil. Nabız anlar.
Anlık bir elektriklenme
Bir de
çok barışçıl bir kongre olduğunu
çabuk sona erdi zaten.
evet.
düşünüyorum.
Evet.
Hiçbir
Bir de
Evet, şu ana kadar
sorun yok yani.
Mete Vardar çok işlerindeki en tecrübeli bir isim
çok medeni çerçevede geçti zaten.
Evet.
ve bu tür sakin kalmayı da beceren bir isim. Belli ki orada bir aksiyon oldu. Sonuçta Hüseyin Yücel yönetiminin de karşı tarafında en güçlü figürlerinden biri. O sakinliğini korur normalde. Belli ki orada bir ufak tefek şeyler oldu. Bunlar çok büyütülecek şeyler değil kongreden.
Şimdi yeni sandıklar açıldığında, yeni sonuçlar geldiğinde yeni bir tur daha yapacağız. Daha fazla veriyle konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi kısa bir virgül koyalım. Tekrar stüdyoya dönelim. Sözü sevgili Yasin Dallı'ya bırakalım. Yasin.
Teşekkürler sevgili Onur. Tabii orada sıcağı sıcağına konuklarımızla, yorumcularla.